Herkese merhaba gençler. Bugün Dream League Soccer 2017'de yarı finaldeyiz. Elit Kupa'da, evet. Bakalım bugün neler olacak. Öncelikle istatistiklere girelim ve bugün kimlerle maç yapacağımızı görelim. Barcelona ile yarı finalde oynayacağız eğer kazanırsak. Finalde bakalım rakibimiz kim olacak. Deplasmanı Torino var. Gitmeyeceğiz o maça. Sonra Monaco'da evimizde oynayıp kazanık ve şampiyonluğu garantiledik. Sonra Fiorentina ve West Ham deplasmanlara çıkmayarak ligi bitireceğiz. 3 maç oynamış olacağız her şekilde ve bugün bakalım muhteşem bir final olacak mı? Pepe'yi bekliyoruz. Bayağı bir beklediğiniz transferler var. Hemen kadroma gitmek istiyorum gençler. Geçen bölüm izlediyseniz eğer şu oyuncuyu transfer etmiştik. Nerede? Erdem Sen. Erdem Sen'i transfer ettik. Portekizli Türk diye transfer ettim ama Türk mü bilemeyeceğim açıkçası. Mas var. Mas'ı transfer etmemi istiyordunuz. Sol bek ama ben sağ bekte oynatıyorum. Bir de İlkay Gündoğan transferi var. Ortada oynatıyorum. Özil sakat. İnler sakat. İnleri yine oha 16 oyun mu? Neyse önemli değil, birkaç oyun sonra iyileştiririz biz onu lazım olursa. Kadrom bu şekilde. Birkaç tane eski oyuncular var, onları göndermem lazım. Neyse şimdi maça doğru gidelim. Elit Kupa yarı finalde Barcelona karşısında bakalım ne olacak. Barcelona, sen formanı değiştirebiliyormuşuz. Tamam, sen orijinal formanla çık. Biz de aynı formamızla çık. Karıştırmayız herhalde. Maça doğru gidelim. Yağmurlu diye 14 derece, pardon 17 derece. Karlı bizi olsa etkilerdi ama yağmur etkiler mi acaba bilmiyorum. İki oyuncuyu mevkisinde oynatmıyorum biliyorum. Bunlar 4-3-3'te saldıracak. Biz de 4-4-2 ile sağ kanatlardan, ben kanatları genelde kullandığım için ondan dolayı 4-4-2'yi kullanıyorum. Neyse şimdi verdim pası. Gomis. Gomis. Bir saniye, orada Gomis bir hareket yaptı. Nasıl bir hareket yaptı anlayamadım. Parmağımı çektiğimde çok değişik bir hareket yaptı. Güzel. Tosic aldı. Verdi pası Aboubakar'a doğru. Aboubakar şimdi kaldırdı topu Gomis'e doğru. Gomis alabilir. Gomis alabilir. Kaleci Quaresma. Quaresma pasa basılı tutarken bomboş kaleye atıyoruz gençler. Bomboş kaleye. Bu arada bu videoyu sabah erken saatlerde çekiyorum ve Facecam'de biraz renk patlaması var. Neyse gol atıyoruz. 1-0 öne geçtik. Barcelona karşısında çok basit bir golle topu tekrar biz aldık. Şimdi verdim Quaresma'ya doğru. Quaresma şimdi soldan çok hızlı bir şekilde yardırabiliriz. Tabii şu oyuncuyu hiç tahmin etmiyordum geleceğini. Güzel. İlkay aldı. Verdi pası Quaresma'ya doğru. Quaresma şimdi geriye doğru Tosic'i gördü. Tosic. Şu an Quaresma koşarsa güzel olacak. Quaresma. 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 Quaresma ortası. Aboubakar. Hadi be. Net bir gol kaçırıyoruz dakika 20'de. Kaleci atışıyla başlıyor oyun. Şimdi Quaresma indirdi, indiremedik. İndiremedik. Tosic.
Güzel. Messi'den söktü aldı. Verdi pası. Quaresma'ya gelmedi. Tekrar Tosic. Kayarak müdahale olmadı. Özil aldı. Tekrar rakipte kaldı. Özil aldı şu an. Özil aldı. Şimdi Quaresma'yı gördük. Quaresma. Quaresma soldan. Hadi yardır. Quaresma sola sola gidiyor. Quaresma yaptı ortayı. Aboubakar. Quaresma baskıya gidiyor. Quaresma alamadı. Şimdi Özil. Özil aldı. Şimdi verdi pası. Quaresma hiç dokunmadı. Ayağını kaldırdı. Ayağının altından geçti gitti. Quaresma aldı. Quaresma gidiyor. Quaresma gidiyor. İçeride orta pas isteyen arkadaşlar var. Quaresma ortası Aboubakar'a doğru. Aboubakar enfes gol. Enfes gol Aboubakar. Aboubakar indiriyor. Burada Quaresma ile soldan yardırdık. İçeride orta Gomis istiyormuş ama Aboubakar olduğu yere doğru Aboubakar da güzel bir kafa attı orada. Aboubakar söktü aldı topu. Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar. O kadar parmağımı çektim. Hareketi yapmadı. Hadi be, atamadık. O kadar şey yaptım ya. Yapmadı bir türlü. Şimdi Mas Arda Turan'a verdi. Arda Turan Şevcu'yu gördü. Şevcu verdi pası. Özil de ver. Özil ne yaptın be? Özil ne yaptın? Ve ilk yarı bitiyor. Şimdi sol Tosic'e verdik. Sol Tosic'ten Quaresma. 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 Quaresma güzel sıyrıldı. Quaresma gidiyor. Quaresma gidiyor. Şimdi bir orta gelebilir Quaresma'dan. Orta geliyor. Orta geldi. Aboubakar geçmedi be. Kısa düştü bu sefer. Aha defans fena yakalandı. Defans fena yakalandı. Aha açık açık var. Açık var. Atamadı. Oha. Neymar'a bak, boş kaleye kaçırdı. Bu arada gençler söylemeyi unuttum. İkinci kanalımıza, Arif Doğan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklamada linki mevcuttur. Oraya günlük olarak Dream League Soccer online videolar atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Öncelikle bu kanala video atıyorum. Sonra da o kanala atıyorum. Bu arada Muslera kalede devleşiyor. Neymar demin boş kaleye gol kaçırdı. Aboubakar. Şimdi Gomis'i gördü. Evet gördü, güzel. Ama Gomis de bir saniye Gomis. Güzel. Quaresma. Yardır Quaresma. Güzel geçtik. Ortamız geliyor. Orta geldi. Özil. Özil. Tam şutu çekiyordum ya. Tam şutu çekiyordum, adam ayak koydu. İlkay Gündoğan. İlkay ne faul alıyorsun be ya. Bu arada rakip oyuncu değişikliği yaptı. Kimi çıkardı bilmiyorum. Hadi verdim pası Aboubakar'a doğru. Aboubakar şimdi güzel bir pas olamadı. Artık maçta son dakikalara doğru geliyoruz. Mas indirdi kafayla Arda Turan'a doğru. Arda Turan şimdi Aboubakar'a doğru. Aboubakar şimdi gördük Gomis'i. Gördük Gomis'i. Gomis atıyor. <laughs> Kaleci tam alacak. Gomis atıyor. Gomis.
This is gomis. Burası Gomis diyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi kalecisi tam alacaktı. Gomis son anda yetişti, vurdu. Ben hiç beklemiyordum açıkçası. Barcelona takımı yıkıldı şu anda bu golle. Onda da bir şey varmış. Gomez varmış onlarda ama. Quaresma. Quaresma. Quaresma gidiyor. Quaresma gidiyor. Quaresma ortası Aboubakar'a gelmedi be. Aboubakar'a gelmedi. Defans kesiyor. Tosic. Kayer. Kaydık ama yine Messi'de kaldı. Adamlar şeref gol atabilir son dakika. İleri doğru. Özil. Özil Gomis'i gördü. Gomis. Gomis Aboubakar'ı gördük. Aboubakar. Aboubakar hadi be. Aboubakar'ı gördük ama olmadı işte. Aboubakar'la hat-trick yapacaktı yanlış değilse. Ve maç bitiyor. Tam rakip aldı ve maç bitti. Maçın adamı Quaresma oluyor soldan bindirmeleriyle. Görmüş olduğunuz gibi Quaresma'nın hızdan ve hızlanmaya güç bastım bayağı. Ve devam edelim. Quaresma gol de atmış bu arada. 60 mı ben mi yanlış gördüm? Ve finalde Tottenham'la oynayacağız. Bakalım Tottenham karşısında neler olacak. Ve transfere bakalım kimler var kimler yok. Evet gençler, transferde kimse çıkmadı. Torino deplasmanında gidelim ama maç oynamayacağımı söylemiştim. Monaco oynayacaktım sadece. Bakalım. Bu maçın sonunda bir daha bakacağım. Çıkacak mı bakalım. 3-0 devam edelim. Ligde evet en yakın rakibimizle aramızda puan farkı azalmaya başladı. Neyse. Evet yine transferlere baktım. Yine kimse yok gençler. Şuradan Monaco bu formayla çıksın. Umarım karıştırmayız ve ligin son maçını diyelim buna. Bu maçı kazanıp şampiyonluğumuzu umarım ilan ederiz. Görmüş olduğunuz gibi stadyum tıklım tıklım. Rakip tribün bomboştu görmüş olduğunuz gibi biraz önce. Rakipten kimse gelmemiş galiba. Monaco zaten lig bitti artık. İzlemeye gerek yok maçı demiş taraftar. Ama bizim taraftarımız da stadyumu tıklım tıklım doldurmuş. Şimdi ileri doğru pası verdik. Aboubakar. Aboubakar verdi pası Arda Turan'a doğru. Mas aldı gidiyor Mas. Mas şimdi verdi Arda Turan'a doğru. Arda Turan. Turan şimdi sağ kanattan ortasını yapıyor. İçeri doğru Gomis'e gelirse gol olabilirdi. Sağdan orta Gomis'e gidiyor. Soldan orta Aboubakar'a gidiyor. Şimdi fişek şutu. Hadi ya nasıl gider? 90'a hedeflemiştim. Mas'mış o ya. Bu arada televizyonlarda bir hata varsa kimse kusura bakmasın. Aboubakar. Kaldırdık topu geçmedi. Oo orada faul var. Orada faul var. İlkay kaldır ileri doğru. Belki bizimkine iner. Gomis hadi be. Orada yapabilirdik, yapamadık bir şey. Yani geçeriz, hiçbir şey yapmadım. Ben direkt düz mantık oynadım. Oynamamam lazımdı. Güzel. Oha kendi oyuncum bana hareket yaptı, gördünüz mü? Gomis. Aboubakar. Aboubakar. Hadi be.
Pasa çok bastık. Geriye yattık. Arda Turan. Arda Turan yaptı ortayı. Gomis. Oo, Gomis dışarı atacaktı neredeyse. Müthiş bir paslaşma sonucunda golü buluyoruz. Demir kendi oyuncum bana çalım attı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bana çalım attı, bana. Burada Gomis güzel bir gol atıyor. 26. dakika Monaco karşısında şampiyonluk için oynuyoruz artık. Şampiyonluk için. O Aboubakar söktü, alamadı ama. Aboubakar söktü, aldı. Şimdi Gomis'e doğru. Gomis. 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 Hatayı affedemedik. Arda Turan koşuyor. Arda Turan koştu. Hadi be, baskı sonuç bulmadı. Güzel baskı sonuç buldu. Verdik pası, Quaresma'ya geçmedi. Özil. Özil baskı buluyor. Özil de verdi pası. Tekrar pas. Hoca faul orada, versene ya. Hoca faul, free kick'i vermedin işte. Oha yani, çok kötü paslaştık. Hadi Özil. Özil 45+1. Ortalık karıştı. Özil affetmedi. Burada free kick'imizi verselerdi bir free kick'ten atsaydık. Özil orada alıyor. Çekiyor şutunu topu ağlarda. Görüntüler ikinci yarıdan. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Monaco karşısında 2-0 öndeyiz. Şu an Arda Turan baskı. Baskı Arda Turan aldı. Arda Turan sağdan yardırıyor. Arda Turan biraz hız basmak lazım. Arda Turan gidiyor. Arda Turan yap ortanı. Vur Aboubakar, olmadı be. Rakipte kaldı. Şimdi Özil. Özil baskı sonuç buldu. Verdi pası. Gomis. Gomis kaleci. Kornere çaldı. Kornerde şimdi direkt orta yapacağım. Hiç sağa sola kıpırdatmadan. Aboubakar. Aboubakar kaleci. Köşede kale, şey bile, defans oyuncusu bile uçtu orada. Şimdi İlkay. Şimdi ver pası. Quaresma. Quaresma ver pası, tam pas veriyordum, olmadı. Aha, pasa top alırız diye, alamayız diye basılı tuttum. Oo, çok kötü paslaşma oldu. <laughs> Top alırız diye orada basılı tuttum, ondan sonrasında da çok kötü bir sistematik bir şeyler oldu. Bir dakika, Quaresma. Quaresma. Quaresma geçmedi. Korner tekrardan. Şimdi orta İlkay'dan geliyor. İlkay ortası Gomis'e doğru. Gomis yine kaleci. Güzel kestik. Verdim pası Özil. Özil gidiyor şu anda. Özil şimdi verdi pası Gomis'e doğru. Gomis dönüş yapamadı işte. Ama Gomis tekrardan topu söktü aldı. Quaresma'nın bulunduğu noktaya doğru, keşke dışarı doğru tam döndürseydik. Sağ kanattan Quaresma'ya doğru verdik pası. Quaresma. Quaresma yap şunu ortana. Vur Aboubakar. Hadi ya kaleci. Kaleci sonunda güzel bir orta ama onu da kaleci engelledi. İlkay yapıyor ortasını. Arka direğe Quaresma'ya doğru. Quaresma. İlkay. İlkay ne yaptın sen ya? Önündeydi boş. Ha, Chedjou muydu o? İlkay gibi gördüm ama ben. Siz de öyle görmediniz mi?
Şeyci gözüktü sonra üzülen de. Gomis. Gomis. Hadi ya, <laughs> pas verdik, şeyde kaldı. Gomis. Gomis. Gomis ya oğlum, gol girmiyor resmen. Resmen son dakikalarda gol girmiyor. Şimdi orta. Orta Tosic. Tosic. Üst direk ya, böyle bir şey olamaz ya. Üst direk girmiyor gol. Şimdi tekrar İlkay. İlkay, Quaresma. Quaresma yaptı ortayı. Aboubakar'a gelmedi işte. Özil. Özil baskı sonuç buldu. Özil. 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 Hadi tam vuruyordum. Tekrar Özil. Tekrar pas. Nereye verdim ben de bilmiyorum. Rastgele verdim işte. O 90 artı 4'ü gösteriyormuş. Ben de bitecek diye oynayıp duruyorum. Son dakikalar ne gol kaçtı ya. Ve maç bitiyor gençler. Maçın adamı Özil oluyor. Ve yükselme vakti demiş. Yükselmeyi de garantilemişiz. Devam et diyelim. Evet gençler, şu an zirvedeyiz. Görmüş olduğunuz gibi 6 puan fark var en yakın rakibimizle. O bir maç kaybetmesi lazım ya da berabere kalması lazım. Son iki maçı oynamamamız için. Neyse ben şuradan Pepe'ye tekrardan bakıyorum. Pepe artık bir çık ya. Çıkmıyor Pepe, görmüş olduğunuz gibi. Matuidi'ye bakıyorum. O da çıkmıyor. Başka kime? Dur ben bak geliyorum. Evet gençler, yine çıkmadı. Bu neydi? 14. hafta Asil küme. Bu dakika, bu lig miydi? Evet, ligdi bu. Tamam. Maça doğru gir çık yapacağız. Bakalım son hafta maçı oynayacak mıyız, oynamayacak mıyız? Karlı bir havadaymış. Deplasman maçlarını hiç sevmiyorum. Pardon, yanlış yere bastım. Hala şey çıkmıyor gençler. Bu arada en rakın 27, 28, 29. Ve gençler şampiyon olmayı garantiledik. Son maçı da oynamamıza gerek kalmadı. Bir tabi o renkli renkli şeyler gelmiş buraya. Bir tabi o Messi gelmiş. Messi transfer mi etsem? 2 milyon 700 demiş. Buffon var. Pepe'ye tekrardan bakıyoruz ve bayağı bir elimde liste var kabarak. Bakıyorum bakıyorum çıkmıyor gençler ya, görmüş olduğunuz gibi. Evet gençler, Sinan Bolat isteyenler vardı. Sinan Bolat çıkmış. Sinan Bolat'ı bir saniye şunu kapatayım be. Sinan Bolat artık takımımıza hayırlı uğurlu olsun. Bakalım son bir kişi daha kaldı. Bakmadım. Bilal da çıkmamış. İstenilen tüm transferlere bakıyorum. Türkiye Ligi'nde ve Türk asıllı olan oyuncuları alıyoruz gençler. Neyse, Elit Kupa son hafta maçımıza şöyle gir çık yapalım. Yine ondan sonra transferlere döneceğiz. Bakalım kimler gelecek, kimler gidecek. Şöyle oyundan çıkalım. Yanlışlıkla kupa şeyine de çıkmayalım. Adamlar dibimize geldi. Gizli oyuncu varmış. Kaç? 760'lık. Pepe hala çıkmadı mı acaba? Evet, Pepe hala yok piyasada. Matuidi yazdım ve çıka çıka defans bir Matuidi çıktı açıkta ama onu almayacağım. Evet gençler, transferlerde sadece Sinan Bolat'ı aldık ve bugün Elit Kupa'da finalde Aboubakar forvetten çıkarıyorum ve forvete Gökhan Töre'yi koyuyorum. Aslında Erdinç'i de oynatabilirim. Erdinç biraz yavaş, neyse. Aboubakar Türkiye'den gitti ve gelme olasılığı yok gibi takımdan göndereceğim ama şu anlık dursun. Ha şurada bir de Long var. Bir de Holding var. Şuradaki takımdan gidecek oyuncular var ama şu anda dursun yedeklerde. Tottenham'da deplasmanda finalde bakalım ne olacak. Maça doğru gidelim. Tottenham'ın yeni kupayı alalım diyoruz artık. Ondan sonrasında ligde bitiyor zaten.
Transferlerden Pepe hala piyasada yok.
This is it then, the game they've all been waiting for.
Rakibin kadrosu bu şekilde değişik bir dizilişte karşımıza çıkıyor. Şimdi ilk düdükle başlıyor. Gomis.
Really looking forward to this game.
Gomis güzel baskı sonuç buldu. Gomis şimdi Gökhan Töre'yi gördü. Gökhan Töre tekrar Gomis'i gördü. Gomis de Quaresma'yı gördü. Oha, oyun kastı. Gomis pardon, Gomis nereden çıktı? Oyun kasıyor lan hakikaten. Acı ne oluyor? Oyun kasıyor. Online'da değiliz biz ha. Ne oyun kastı anlamadım. İki defa bir takıldı.
Absolutely.
Şimdi aha ortaya az bastık ya. Elim çekiliverdi bir an. Bas çek yapıldı. İlkay. İlkay verdi pası Quaresma'ya doğru. Quaresma, Quaresma, Quaresma yaptı ortayı. Arda Turan'a kadar gitti be orta. Ne biçim orta oldu o? Kestik. Şimdi ver pası. Verdi Özil. Özil de. Özil güzel sıyrıldı orada. Özil. Özil yaptı ortayı. Töre'ye doğru. Töre 90 asıyor kafayla. Gökhan Töre'nin kafa güzelmiş galiba. Muslera kalede sevinçli. Takım sevinçli. Finalde 1-0 öne geçiyoruz. Burada. Orta geldi. Gökhan Töre 90 astı. Gomis şimdi sağ kanattan yardırıyor. Gomis yardır sağ kanattan yardır. Yardır yaptı ortasını. Töre'ye doğru gelir mi, gelmedi be. Erikson da şu an. İlkay aldı. İlkay. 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 İlkay çalımını yapmadın bir türlü ya. Sinir ettin beni ya. O faulsüz aldı. Gökhan Töre'ye de gelmedi. Araya bir pas attım. Gomis şimdi sağdan yardırıyor. Gomis, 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 Gomis yaptı ortasını. Aha Arda Turan'a doğru. Oha! Pas attım. Pas attım Arda Turan'la. Enteresan bir gol oluyor gençler açıkçası. Arda Turan pasla gol atıyor. Ama güzel gol attı. Yani şuttan beteri oldu. Yani şut çeksem bu kadar olmaz yani. Burada görmüş olduğunuz gibi slow motion, havada kontrol, pas. Resmen şut gibi oldu be. Havada pas şut gibi oldu. 43. dakika. Fark 2'ye çıkıyor. En az 2 atıyoruz. En fazla 3 atıyoruz bugün. Gomis güzel sıyrıldı. Gomis, Gomis. Şimdi görürsün Quaresma. Quaresma ceza sahası içinde. Quaresma kalecinin yüzüne vurdu be. Kalecinin karnına, böğrüne vurdu topu. Ve ilk yarı bitiyor. Bakalım ikinci yarı ne olacak? Direkt ikinci yarıya başlıyoruz. Rakip oyuncu değişiklikleriyle başladı. Özil. Özil verdi pası. İlkay. İlkay verdi pası. Mas'tan şimdi verdik. Güzel. Şecu. Kayer. Quaresma'ya kadar geldi. Quaresma. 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 Patla artık yani. Sen çok hızlı bir oyuncusun. Quaresma güzel. Quaresma yaptı ortayı. Gökhan Töre. Hadi be. Kaleciyi bir geçse Gökhan Töre orada tık. Arda Turan aldı. Sağ kanattan gidiyor. Arda sağdan gidiyor. Arda. Arda yaptı ortasını. Gökhan Töre'ye gelmedi ya. Kaleci de kalıp duruyor 2'ye 1. Quaresma.
Quaresma, Quaresma, Quaresma güzel sıyrılırız, sıyrıldı. Şimdi yapıyoruz ortamızı. Gökhan Töre hadi bir tık daha olmadı be. Şimdi defanstan güzel aldık. Defanstan aldık derken zaten bizde top yani ortalama olarak. Şimdi Quaresma, Quaresma bastım son çizgi. Arda Turan, Arda Turan bu sefer pası kalecide kalıyor. Gökhan Töre tam bunu vur gitsin diyecek. Oho, dışarıda tuttu ve sarı kart dedi kaleci. Özil.
Been working on this one at the training ground.
Ya dokandık sadece ya. Sadece dokandım, yine de dışarı gitti. Quaresma gidiyor. Quaresma, Quaresma verdik pası Gökhan Töre'ye doğru. Gökhan Töre. Gökhan Töre. Direkt Gökhan. <laughs> Kaçan gole bakın gençler ya. Burada direkt sonrasında havaya ya. Boş kaleye atamadık. Neyse, bu maçın skoru belliymiş zaten 2-0'da. Çünkü 3 bir türlü olmadı ve olmadı. Bu arada ikinci yarı şeyi köşede buk gibi kaldı mı ne? Lag gibi. Lag. Lan demedim ha. Takım sevinçli. Kupada nasıl bir kupa öyle ya?
The Elite Cup in front of that
Adam elinde tutucu bir tuhaf ha. Elit kupa galibi demiş. Maçın adamı Gomis olmuş. Devam edelim. 103 altın aldık. Güzel. Evet gençler, yine transferde kimse yok. Elit kupa, bir dakika, bu neydi? Kulübeye Yıldızlar maçına çıkmayacağız. Aslında maç takım iyi olsaydı şey yapacaktım. Videosunu çekik sadece bu küme Yıldızlar maçını ikinci kanala atmayı düşündüm ama rakibi güçlü değil. Lazio ve Leicester ve 3 takım bir alt lige düşmüş. Biz de bir üst lige yükseldik. West Ham ve Milan ve 2 üçümüz tamam. Başka kim ne demiş? O da Küresel Mücadele Kupası en az final istemiş. Asya Kümede maçlarında tek bir oyuncuyla 11 gol at demiş. Atamadık mı biz ya? Aboubakar en çok gol atan Aboubakar. Evet, elit küpeye yükseldik. Kurul ve taraftar bundan memnunmuş. Hep aynı şey. Ne demiş? Elit küme maçlarında en az 11. sırada tamamla. <laughs> Güldürme bizi. Bizim hedefimiz liderlik, kazan. Lider olunca farklı turnuvalara gidiyor, ondan sonra bitiyor. Tekrar lige geri dönüyor. Kazan, elit kupayı kazan demiş. Başka ne demiş? Sonuçlar: elit küme maçlarında en fazla 9 oyun kaybet. Elit küme maçlarında en fazla 31 gol at. Vay. Evet, bir şey maçı var. Ben bu maçı ikinci kanalımda oynarım gençler. Arif Doğan kanalına atarım onu. Öncelikle istatistikler ve lige bir bakalım. Tablo diyelim. İlk hafta kimle oynuyoruz? İlk hafta Barcelona. Oo, lige başlar başlamaz Barcelona. Kimler var? Atletico Madrid, Milan, Arsenal, Barcelona, Chelsea, Juventus, Liverpool, City, United, Napoli, Paris, Madrid, Real Madrid, Roma, Tottenham, Ve West Ham. Burada bir tek cılız duran West Ham diyebilirim. Gerisi hep efsane maçlar gibi görünüyor. Neyse. Neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Transfere biraz sonra bakacağım ama iyi bir oyuncu yok gibi. Pepe'ye baktım. Pepe hala çıkmadı. İnanmayanlar varsa bakayım şöyle. Pepe hala kilitli. Hala kilitli. Neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yandaki bağlantı kullanarak bir farklı videoma gidebilirsiniz. İkinci kanalımıza, Arif Doğan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Günlük olarak oraya. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.